Hepinize merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün modern ev yapımı yapacağız. Seriden devam etmiyoruz. Gördüğünüz gibi de mutluyum ve modern ev yapımı yapacağız. Yapacağımız evi ben video dışında yaptım. Onu şimdi size gösteriyorum. Evet, şu evi yapacağız. Bu evi. Şöyle üst kat var. Burada tapu var. Odun ama buna halı koydum. Kahverengi camdan. İsterseniz bunu e, şey yapabilirsiniz. Normal bir ağacın yapraklarını kırıp yapabilirsiniz. Ya da kendiniz boş bir alana üst üste ağaç kütükleri koyarak yapabilirsiniz. Şöyle üst katı da göstereyim. Böyle çitlerle tabanı. Mesaneyi unutmuyoruz. Bir de ben e, alt katı da yaptım. Yanlışlıkla şey tut. Alt kat da yaptım böyle. Alt katta boş. Siz buranı dekor falan yapabilirsiniz. Şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Vakit kaybetmeden hemen evimize geçeyim. Bunda da birazcık temeli attım. Uzun olacak şeyini yaptım. Şimdi ilk önce buraya kapının yanına tam dört blok e, cam koyuyorsunuz. Kahverengi cam. Şu şekilde dört blok kahverengi cam koyuyorsunuz. Her yere böyle döşüyorsunuz. Böyle dört blok. Ben dört blok koyuyorum. Siz daha az ya da çok yapabilirsiniz onu. Evet, şöyle devam ediyoruz. Bu arada time set daha yapalım hemen.
Şöyle düzeltiyoruz. Böyle her yere. Ben kahverengi kullanıyorum. Siz başta da kullanabilirsiniz. Yani ben size sadece bir ev örneği sunuyorum. Sen niye bunu başka şeyler atıyorum. Cam koymayıp buraya ince cam koyabilirsiniz. Cam koymazsınız. Camsız bir barınak gibi bir şey yapabilirsiniz. Ondan sonra bilmiyorum, dekor yapabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Ben sadece örnek olsun diye yapıyorum. Ondan sonra böyle bir ev yaptık. İşte buraya crafting'inizi şeyinizi koyabilirsiniz. Ondan sonra şuradan üst kata çıkalım. Evet. Ben yine alt katı yapmıştım video dışında. Şöyle bir tane daha yapacağız. Tamam. Hemen yağmuru kapatalım. Şöyle yaptık. Şimdi çıkıyoruz. Çıkamıyoruz tabi. Çıkıyoruz ama çıkamıyoruz. Ondan sonra buradan böyle yap, üst kata başlıyoruz. Üst katı ben böyle her evde yaparım bunu. Eritilmiş taşlardan daha çok seviyorum. Seviyorum yani fırına verilmiş taşlardan. Siz dediğim gibi farklı yapabilirsiniz. Aynı da yapabilirsiniz. Yani ben sadece bir örnek sunuyorum. Üst kat yapmayıp hep altı inip en alttan bir maden yeri yapabilirsiniz. Çeşitli farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Ben sadece örnek olsun diye. Yani aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Evet. Burası da bitti. Şöyle yapımı da kısa zaten.
Evet. Bitti yani, bu kadar. Yapımı altıda. Bu altta da falan dekor yapabilirsiniz. Ama en önemli şeyi unuttuk. Ben bunların hizanı yapmayı çok seviyorum. Şöyle. Üçe. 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 Tamam, burayı zaten koymuştuk. Bunu dediğim gibi yani. Hatta bir tat daha yapabiliriz şöyle. Bu kadar yeterli. Hop. Şöyle. Tamam. Şimdi böyle ben böyle en üstte yaptığım katları şey yapıyorum. Böyle nasıl desem altı tahtadan ya da ama biz öyle yapmayalım. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bir tık fazla yaptım ondan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört, beş yapalım. Hatta şurayı da uzatalım. Şöyle. beş, altı olsun burası. Burası da açtı. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha altı. Tamam. Şimdi bunu dolduracağız. Ben böyle yapmak istedim. Bu kadar büyüklükte yapmak istedim. Siz daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Altı da camdan yapmak istedim böyle. Evimin yanlarındaki yaratıklarını vesaireleri dövmek için. Şöyle yaptım. Evet, yanlış yere koyduk. Siz yanlış yere koymayın. Ben demoddayım diye bir şey olmuyor. Ama siz <laughs> koymayın, hiç tavsiye etmem. En sevmediğim şeydir. Camı yanlış yere koyup ziyan olması. En sevmediğim şeydir. Şuradan şöyle. Evet. Bir de bir şey yaparken düşmek. Şöyle. Tamam. Bu da okey. Şurası da oldu. Yani siz elinizdeki maddeye göre küçült büyüt yapabilirsiniz. Elinizde az mı madde var? Küçült. Elinizde çok mu var? Büyüt. Yani ben önceden yapmıştım bu evi. Ve elimde çok cam vardı. Evden hep bütün camlarımı buna harcamıştım. Hiç cam falan da toplamamıştım. Şuraya kadar derdim evden yani.
Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Dörtlü yapacağım yine. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Ay. Bak böyle yapmayın. Ben deyim mutluyum diyordu bu. Normalde olmazdı. Satın. Bir sürü cam gitti orada. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Hemen şöyle deney yapalım. Ay, yağmura bastım. Hava durumu açık. Tamam. Şimdi ben şuradan şöyle yapabilir miyim? Neden olmasın? Tamam. Bu nasıl çok güzel oldu. Ondan sonra böyle yine burayı da çektim. Hop, burası da güzel. Hop, böyle burayı da çekiyorum şimdi. Hop, burası da tamam. Burayı da çekiyorum. Burası da tamam. Şöyle. Üstü de camdan yapacağım. Yani bence güzel. Bana öyle deniyor. Büyüteceksiniz daha büyütebilirsiniz yani. Ben bunu şeyimde bunu bunu nana kadar çıkardım. Tabii biraz abartmış olabilirim ama. Yani bulutları çok az kaldı. Bir kat daha yapsam, iki kat daha yapsam bulutlardayım. Ve full camdan yapmıştım. Onu da göstermek isteyeyim de gösteremiyorum maalesef. Çünkü bir daha bulamıyorum onu. Sildim dünyayı.
Şöyle üstü kapattım. Bu ne ya? Allah Allah. Neyse ben bir saati dümdüz yapayım. Ha, o hayali zar veren şeyler. Hayali zar veriyor bunlar. Ben de bunlar ne diyorum ya? Ne gitti? Diğeri de gitti. Hepsi gitti. Tutturdum orada. Video sonunda ev zinesini bileyim. Ama verdi. Evet, burası da tamam. Şimdi bunu yapıyorum. Şöyle. Evet. Yani güzel gidiyor. Güzel gibi. Güzel oluyor gibi. Camın içinden nasıl geçti o hiçbirler? Yani burada boşluk varmış. Ben şöyle bir bakayım, geçebildiğim bir yer burası. Tamam, daha yok geçebildiğim bir yer. Gündüz sen neden buradasın? Of. Demir zombi. Videoya başlamadan önce şu alt katları falan yaparken de olmuştu. Bir bakayım neler var neler yok dedim. Full elmas zırhlı bir zombi vardı. Onu hayatta tamamında dövseydim enfes olurdu. Çektiğimiz modsuz Survivor'lar var ya. Onlar pazar akşamı böyle yapı gibi şeyler cuma akşamı yayınlanacak. Cuma akşamı diyorum da siz daha geç dönürsünüz onu. Cuma akşamı birde ikide falan dönürsünüz.
Ben sekizde falan ama akşam yemeği saatlerinde çek yayınlayacağım bu videoyu. Siz onu ikide falan görürsünüz gece. Tabii ki <laughs> görenler için. Evet, yani böyle güzel. Bence güzel bir ev oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.